Biz ağrı merkezi olarak çeşitli alanlarda faaliyet gösteriyoruz. Ana amacımız geçmeyen ağrıların tedavisi. Geçmeyen ağrı yaklaşık 3 aydır devam eden ağrıları kastediyoruz. Ya da diğer bir deyişle normal ilaçlardan fayda görmeyen veya fizik tedavi yöntemlerinden fayda görmeyen hastalarımızın ağrıları için yardımcı olmaya çalışan bir merkeziz. Bizim merkezimizde faaliyetlerimiz genellikle 3 ana başlık altında toplanıyor. Birincisi ameliyatsız bel boyun fıtığı tedavileri. Ameliyatsız bel boyun fıtığı tedavilerinde biz narkoz ve neşter kullanmadan ileri teknolojik yöntemlerle bu işlerin üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Özellikle en çok kullandığımız yöntemlerin başında diskoliz dediğimiz ozonla bel boyun fıtığı tedavisi söz konusu. Diğer bir teknik lazer mikrodiskektomi dediğimiz bir tekniği uyguluyoruz. Yine otomatik fıtık boşaltma dediğimiz tamamen hastaya narkoz ve neşter vermeden yapılan tedavilerimiz söz konusu. İkinci başlık altında uyguladığımız tedaviler ise ağrı tedavileri. Ağrı tedavileri tepeden tırnağa, yani baş ağrıları, geçmeyen baş ağrıları, ilaçlara yanıt vermeyen baş ağrılarında bazı yine radyofrekans yöntemleri kullanıyoruz. Örneğin kanser hastalarında çok ileri düzey teknikler uygulamaktayız. Biliyorsunuz kanser ağrıları belli bir ağrı kesicilere yanıt vermemeye başlıyorlar. İşte morfin bantları kullanıyorlar, morfin ilaçları kullanıyorlar. Fakat ağrıları geçmiyor. Biz burada devreye giriyoruz. Ağrıya neden olan ve ağrıyı algılayan bu sinirleri devre dışı bırakarak ağrılarının kesmesine yardımcı oluyoruz. Diğer yöntemler daha basit olanlar işte dizde, belde ve omuzdaki kireçlenmelerin ağrılarında, bel boyun kireçlenmelerin ağrılarında yine radyo frekans olsun, ozon olsun başka tedavi şekillerini uygulamaktayız. Bizim ağrı tedavisinde uyguladığımız yöntemlerin içerisinde bazı teknik farklılıklar söz konusudur. Yani normal tıbbi uygulama değildir bunlar. Yani tıbbi uygulamadır fakat alışılagelmiş tıbbi uygulamalar değildir. Yani ilaç tedavisi bizim uygulamalarımızda çok az yer alır. Fizik tedavi uygulamaları çok az yer alır. Eğer dediğim gibi hasta bu ilaç ve fizik tedavi yöntemlerinden yanıt alınamamış, ağrıları bir türlü geçmiyorsa artık o bizim hastamızdır. Ve biz gereken sinir blokları olsun, radyofrekans girişimleri olsun, lazerlerle yaptığımız uygulamalar olsun, ağrıların kesilmesine yardımcı oluyoruz.
Diğer iç organ ağrılarında da yine aynı şekilde farklı farklı yöntemler uyguluyoruz. Yani eğer geçmeyen ağrılarınız söz konusuysa ve bunlarla baş edilmesi çok güçse, başka tıbbi medikal disiplinler bunlarla baş edemiyorsa artık siz bizim hastamız olmuş demektir. Yine ağrı tedavimizde uyguladığımız başka ana tedavilerden bir tanesi de ozon tedavisidir. Ozon tedavisini çok farklı amaçlarla kullanabilmekteyiz. Tek başına kullanabildiğimiz gibi diğer bu daha önceki ağrı tedavi yöntemleriyle de kombine şeklinde kullanabilmekteyiz. Örneğin bel boyun fıtıklarında tek seansta ozon mikrodiskektomi dediğimiz uygulamalar söz konusu olabildiği gibi yine kireçlenmelerde eklem içerisine verdiğimiz ozonlar ciddi şekilde hastanın ağrılarını azaltmaktadır. Ozon tedavisini nörolojik hastalıklarda Alzheimer olsun, Parkinson olsun, hiperaktif çocuklar olsun, otistik çocuklar olsun bunların tedavilerinde de kullanmaktayız. Ozon tedavisi yine ağrı tedavisinin sağaltımında farklı bölgelere uygulanabilmektedir. Ağrı merkezimiz bütün bu uygulamaları çok detaylı bir şekilde yapan donanıma sahiptir.